Keloğlan masallarından Sihirli Tas. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde Allah'ın kulu çokmuş. Evvel zaman içinde bir Keloğlan varmış. İhtiyar ve yoksul annesi bu biricik oğluna Keloğlum, keleş oğlum diye severmiş. Günlerden bir gün Keloğlan annesinden izin alıp balık tutmaya gitmiş. Belki birkaç balık yakalarım, anacığımla pişirir yeriz, aç karnımızı doyururuz diye düşünmüş. Irmağın kenarına gelip oltasını atmış. Öğleye doğru kocaman bir balık tutmuş. Pulları gümüş gibi parlak, gözleri cam gibi aydınlık. Güzel mi güzel bir balıkmış bu. Keloğlan balığın pullarını kazımış, karnını yarıp temizlemek istemiş. Bir de ne görsün? Balığın karnının içinde kocaman bir tas duruyormuş. Keloğlan bir sevinmiş, bir sevinmiş, sormayın. Hem balığı götürürüm anama hem de tası demiş. Tası su ile doldurup balığı yıkamak istemiş. Birden inanılmayacak bir şey olmuş. Tastan boşalttığı sular altın olarak akıyormuş yere. Keloğlan çok şaşırmış. Birkaç kere denemiş, yine altın akıyormuş tastan. Keloğlan, bu sihirli bir tas galiba. Hemen anama haber vereyim demiş. Eve doğru koşmuş. Sihirli tasa küpler dolusu suyu doldurup doldurup boşaltmış. Küpleri, altınları biriktirmiş. Artık ülke hükümdarı bile onun yakınında fakir sayılırmış. Keloğlan günler sonra büyük bir saray yaptırıp oraya taşınmış. Kendisine hizmetçiler tutmuş. Sevdiği ve istediği her şeyi alıyor, en güzel yemekleri yiyormuş. Sonunda altınların çokluğu onu şımartmaya başlamış. Gereksiz masraflara, lüzumsuz harcamalara girişmiş. Oğlum, bu işin sonu kötü olabilir diye öğüt vermeye çalışan anasını bile dinlememiş. Sihirli tas elimde, ne istersem yapabilirim diyormuş. Keloğlan böyle kendini beğenmesine insanlar da şaşırmış. Herkes, aha eskiden Keloğlan bundan daha iyiydi demeye başlamış. Keloğlan bir gün daha çok altın elde etmek için sihirli tasını eline alıp ırmağın kenarına gelmiş. Şuraya bir saray, buraya bir saray, oraya bir saray demiş. Gurur ve kibirle suyunu tasını doldurmaya başlamış. Kıyıda biriken altınları gördükçe daha fazlasını istiyormuş. Daha hızlı, daha hızlı daldırmaya başlamış tası. Artık altınlar, altınlardan başka bir şey düşünemiyormuş. Bir de Tas elinden kayıp suya düşmüş. Keloğlan onu tutmak için eğilince kendisi de ırmağa yuvarlanmış. Yüzme bilmediği için hızla akan ırmakta neredeyse boğulacakmış. Bin bir güçlükle kenara çıkabilmiş. Suda çırpınıp dururken biriktirdiği altınları da hırsızlar çalıp götürmüşler. Artık tası bulmanın da imkanı kalmadığından ağlaya ağlaya annesinin yanına dönmüş. Başına gelenleri anlatmış. Yaşlı kadın, "A benim keleş oğlum, en güzel şey çalışıp alnının teriyle kazanmaktır. Üstelik zenginlik seni iyice şımartmıştı. Böylesi daha iyi oldu" demiş. Keloğlan bu sözlerle teselli bulmuş, anasına hak vermiş. O günden sonra da sihirli tası bir daha hiç aramamış.